Hızlı bir site istiyorsanız hostinger.web.tr denemelisiniz. Ben WordPress'i kullanıyorum ve Hostinger'in LiteSpeed teknolojisiyle sitem çok
Ses yok. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ya aslında arkadaki efekti almam lazım, bir dakika. Şundan dolayı. Geliyor diye not düşersek arkadaşlar. Ya çünkü ilk defa yayın açıyorum. Hala bu chatbox.
Hızlı bir site istiyorsanız hostinger.web.tr denemelisiniz. Ben WordPress'i kullanıyorum ve Hostinger'in LiteSpeed teknolojisiyle sitem çok
Şimdi saatine kadar evet, güzel, sen de kolay gelsin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ya aslında arkadaki efekti almam lazım, bir dakika. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, sanırım seste bir problem yaşıyoruz.
Şunu alayım. Alamadım. Bir yandan da şeyden izliyorum. Şöyle burayı da bir kapatalım. Şuradan da şurayı kapatayım bakalım. Arkadaşlar ses geliyor mu? Şu an sesin geliyor olması lazım. Şu an sorduğunuz sorulara tek tek cevap vereceğim. İlk etapta PUBG oyuncusu selamünaleyküm demiş. Aleykümselam kardeşim. Ali Akın Uğur, Windows 7 modifiyesi yapmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Kardeşim Windows 7'de ne gibi modifiye yapacaksın? Arayüzü mü değiştireceksin yoksa içerisine program vesaire entegre mi yapacaksın? Bunun için şöyle, sanırım seste bir sorun var mı yok mu bilmiyorum ama Windows 7'de XP'de artık XP kalmadı. Enlight programı var. O var. Onun haricinde bunun gibi aslında birçok program var. Bir ara ben bayağı bir uğraşıyordum ama onları bıraktım. Ama bunların içerisindeki en şeyi Enlight diye biliyorum. Onu kullanabilirsin. PUBG oyuncusu sormuş. Abi benim bilgisayarda PUBG oynarken kasmaması için bir çözüm var mı? Kardeşim bana bilgisayarının özelliklerini söylersen PUBG maalesef gerçekten serverları çok bilgisayarı mahvediyor ve iyi bir bilgisayara ihtiyaç duyuyor. Eğer bilgisayarın çok iyi değilse PUBG oynaman kasar. Yani kasması da çok normal. Zaten kastım mı oyunun bir tadı yok. Zaten direkt uçaktan atlamadan zaten vuruyorlar. Çünkü ben de PUBG oynuyorum. Tek oynadığım oyun PUBG benim. Onun haricinde yayın çok kasıyor demiş arkadaşımız. Maalesef bana bilgisayarın özelliklerini at. Bu arada laptopla mı oynuyorsun, masa üstünde mi? Ona göre ben sana tekrardan dönüş yapacağım. <clears throat> İlker kardeşim, yeni yılın bu saatinde kanalında nöbette olan güzel insan, değerlisin, kolay gelsin. Kardeşim çok teşekkür ediyorum. İnşallah 2021 hepimiz için güzel geçer. Şu korona illetinden inşallah kurtuluruz. Yani gerçekten 2020 bizim için çok kötü bir süreç oldu. Ya o kadar can kaybettik. Yani gerçekten çevremizde bu üzücü bir durum. İnşallah 2021 bize sağlık, huzur, mutluluk, para getirir. Temennimiz o. Ama gidişatımız gerçekten iyi değil.
<clears throat> Omikron Majoris kardeşim PUBG oynarken kasıyorsa PC kötüdür. Yapacak bir şey yok. E tabi ya şimdi arkadaşlar yani bilgisayar aslında çünkü nasıl söyleyeyim bana bilgisayarlar geliyor nasıl söyleyeyim i7'nin 8. nesli 7. nesli bilgisayar gerçekten kasıyor. Bunun için bilgisayarımız kastığında genelde biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Çözüm olarak ya format atıyoruz veya ne bileyim bir RAM değişikliğine gidiyoruz. Gerçekten bana gelen bilgisayarlarda o kadar iyi bilgisayar geliyor ki şaka gibi açılması bir 5-10 dakikayı buluyor. Bu da neden kaynaklı? Bunun termal macunu değişim yapılmamış, fan temizliği olmamış ve bununla birlikte SATA bir hard disk var, hard diski bozulmuş. Yani bunlar da çok büyük etken. Ya dediğim gibi buradaki PUBG oyuncusu kardeşimiz bana özelliklerini söylerse ben ona o konuda yardımcı olacağım. Onun haricinde Terlan kardeş benim bilgisayar aç acilen kimi kapanıyor, ne yapmam lazım? Ha, açılırken mi kapanıyor kardeşim? Tam anlamadım. Benim bilgisayar orayı tam anlamadım kardeşim. Sana zahmet bir kez daha yazarsan cevap vereceğim sana. Mr. Boss abimin ekranında yeşil çizgiler çıkıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim kardeşim. <clears throat> Evet, sesim geliyorsa çok güzel. Teşekkürler. Mr. Boss kardeşim, abinin ekranında yeşil çizgiler çıkıyorsa bu çizgiler yatay mı dikey mi? Bir de bu çizgilerde şey var. Çok böyle karıncalanma var mı? Genelde biz buna ölü piksel diye tabir ediyoruz. <clears throat> Bunun ekranda mı sorun yoksa ekran kartında mı olup olmadığını şey yapman gerekiyor. Bilgisayarı harici bir TV veya monitöre yansıt. Orada görüntüde bir problem yoksa senin yani abinin bilgisayarındaki sorun ekran kartında kardeşim. Yani çok özür dilerim. Eğer ki ikinci bir ekrana yansıttığında görüntüde herhangi bir problem, çizgi vesaire bir şey yoksa o bilgisayardaki sorun ekranla alakalı bir şey. Eğer ki yansıttığın televizyonda veya monitörde görüntü yine orada da değişmeden yine yeşil çizgiler çıkıyorsa bu problem ekran kartı. Ama %99 eğer ki yeşil çizgi dikey veya yatay belli bir kısımda kalem ucu gibi ise o büyük bir ihtimal ekrandan kaynaklanıyor. O da ölü piksel diye geçiyor. <clears throat> Bir onu dene, sonucu benimle paylaşabilirsin. Onun haricinde sormak istediğiniz sorularınız varsa arkadaşlar alabilirim. Çünkü bu gece yılbaşının olması. Şu an için 3 tane izleyicimiz var.
Bir de saatin geç olması tabii ki yayını düşük olmasına sebep oluyor. Tabii ki bir de ilk defa yayın açtığım için bir de o da var. Ya onun haricinde başka sormak istediğiniz sorular varsa ona da cevap verebilirim. Ya aslında benim bir tane videom ben öyle gelişi güzel birilerine faydalı olur diye koymuştum. İşte bilgisayar çalışıyor, ekrana görüntü gelmiyor diye. O da beklemediğimden fazla bir izlenme söz konusu oldu. Orada bir sürü sorular soruyorlar. Hatta kapak resmini bile değiştirdim orada yapılması gerekenler. Ama insanlar da tabii ki çaresiz kalınca bu ne oluyor? Bir tamirciye götürdüğümüzde arkadaşlar, eğer ki siz de anlamıyorsanız, düzgün bir tamirci değilse 10 liralık işi ne yapıyor? Size 300'e, 500'e, yani ne koparabilirse bu tabii ki bu da ne oluyor? Bütçeyle alakalı olan bir şey olduğu için o büyük bir sıkıntı. Şu an biz yine yayınımızı yapalım arkadaşlar. Yayın bittikten sonra bunu muhtemelen kanala koyarım. Kanalda daha sonra arkadaşlarımız izleyebilir. Yani başka sormak istediğiniz bir şey varsa keşke ekrana yansıtmış olsaydık ama bakalım gelen olursa arkadaşlarımız gelebilir. Kardeşim, sana zahmet bir kez daha yazarsan cevap vereceğim sana. Mr. Boss abimin ekranında yeşil çizgiler çıkıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim kardeşim. <clears throat> Evet, sesim geliyorsa çok güzel, teşekkürler. Mr. Boss kardeşim, abinin ekranında yeşil çizgiler çıkıyorsa Yatay ve karıncalanma. Kardeşim sen dediğim gibi harici bir monitör veya TV'ye yansıt. Orada dediğim gibi ikinci yansıttığın ekranda herhangi bir problem yoksa kesinlikle sorun ekranda.
Çizgiler yatay mi dikey mi? Bir de çizgiler şey var. Çok böyle karıncalanma var.
Şimdi kardeşimizin bir tanesi yorum yapmış arkadaşlar. Bunu şu an burada göremiyorum. Hatta dedim canlı yayındayım, gel bakalım diye, gelecek mi bakalım. Ne yazmış sizle paylaşayım. Bunu ekrandan göremiyorum. <clears throat> Yansıtamıyorum. Allah'ım Allah'ım oldu ya. Kafayı yiyeceğim. Hiç inanmıyordum. Çünkü videoda gerçekten o video nasıl söyleyeyim? Ben de zaten gelişi güzel koymuştum ama nereden baksanız en az 1000 kişi bu şekilde geçici de olsa arkadaşlar <clears throat> bilgisayarına çözüm buldu. Dediğim gibi Mr. Boss, sen onu o bir şekilde dene ve HDMI kablosu veya VGA kablosuyla bir ekranı yansıt. Orada zaten sorunu mutlaka ortaya çıkacaktır. İnşallah ekran kartı değildir. Ekran kartı olacağınız büyük bir ihtimal sanmıyorum. Sorun ekranda gibi. Abi benim ikinci bilgisayarda açılıyor ama siyah ekran geliyor. Peki siyah ekranda yazılar var mı? Veya komple siyah ekran mı? Bir onu bana söylersen. Ah, iyi yayınlar. Ah, abicim hoş geldin. İyi yeni yılın kutlu olsun diyelim. Sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum inşallah.
Yani arkadaşlar burada çevremde olsun. Genelde YouTube'da çok fazla bir aboneye sahip değilim ama çevremde olsun birilerine yardım etmeyi, gerçekten sıkıntılı bir sürecini de onların yanında olmayı gerçekten çok istiyorum. Yani elimden geldiği kadar da bu konuda mutlaka yardımcı oluyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, benim bir felsefem vardır. Hayat paylaşınca güzelleşir diye. Gerçekten çok önemli. Bazı insanlar nasıl söyleyeyim, her şeyi paraya dökmüş, maddiyata dökmüş, bencilliğe dökmüş. Her şey benim olsun diye düşünüyor ama gerçekten ona hiç gerek yok. Yani 3 günlük dünyanın içerisindeyiz. Bu gibi bencilliğe gerçekten hiç gerek yok. <coughs> Oktay Yılmaz, daha şimdi laptopa Windows 10 Ekim güncellemesi yaptım. Güncelleme indi. Yeniden başlattım ve ekran gelmiyor abi. Dostum şöyle ekran gelmiyorsa biraz beklemen gerekiyor. O arka planda da çünkü güncellemeyi arka planda kuruyor çoğu kez. Kesinlikle bilgisayarı kapatma. Kapatırsan çünkü bu kez hiç açamayabilirsin. Oho, özel anime. Cihangir kardeşim hoş geldin. Nice senelere çok teşekkür ediyorum. Cihangir sen uyumadın mı ya? Mr. Boss sen tamirci misin? Abi sen tamirci. Yani kardeşim uzun süredir home office olarak evden çalışıyorum. Zaten buradaki bakın şu an bu da bir efekt değil zaten. Şöyle görürsen arkaya efekt koydum ama bu benim odamın resmi. Yani çocukluğumdan beri bu benim hobimdi. Hobiyi de bir şekilde iş hayatına döndürdüm. Öyle gidiyoruz. Cihangir ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Oktay bilgisayarı kapatmadıysan kapatma kardeşim. Biraz bekle. Arka planda güncellemeyi yapacaktır. Ya bir de aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir sorununuz yoksa bilgisayarda çok fazla <clears throat> güncelleme yapmayın. Ben bunu önermiyorum. Kablosuz tuşu iki kez yanıp sönüyor. Wi-Fi ışığı yanıp sönüyor ama ekran gelmiyor. Peki bu esnada bilgisayarı kendi kapanmadan önce sen kendin mi kapattın? Bir de onun bilgisini bana verebilirsen.
Yani bilgisayar eğer kendin düğmeden vesaire dondu diye kendin kapattıysan kardeşim o biraz sıkıntılı bir süreç. Yani tekrardan format atman gerekebilir veya eğer ki biraz beklersen o muhtemelen şey yapacaktır. Otomatik onarmaya falan geçecektir. O esnada kurtarma moduyla otomatik güncellemeyi silebilirsin. Ama sonucu bana yazarsan bilgi vermeye çalışırım. Abi ya. Şöyle kameramız. Abi PC çalışıyor ama ekran gelmiyor. Ne yapacağım? Wi-Fi ışığım falan yanıyor diyor. Şimdi Oktay, benim sorduğum soruya bir cevap verebilirsen, bu esnada bilgisayar güncelleme yaptıktan sonra otomatik olarak kendi mi kapandı yoksa sen bir müdahalede bulunup bilgisayarı sen mi kapattın? Bana onun bilgisini verirsen ben sana daha net cevap vereceğim. Bir de bilgisayarı.